Minecraft delisinden herkese merhabalar. Bugün Piano Tiles ikide bini geçmeye çalışacağız. Ve başlıyoruz. Onlar ilk bölümlerde bir şey olmuyor da bini geçebileceğiz mi bakalım. Benim rekorum bin iki yüz elli. Ama bu benim tabletim değil. Bu Susami'nin tableti. Susami de yanımda. Adımı söylemiyordum. Susami bir ses ver.
Neden?
Ne var?
Onur abimin de yanında.
Bak dikkatimi dağıtıyorsun bak.
Onur abimin de yanında.
Sus sus Susami. Oğlum sıkı-, sıkılıyorsunuz biliyorum ama böyle biraz hızlansın. Cidden siz de zevk alacaksınız bence.
Yanacak yanacak dersiniz o zaman da. Onur abi sen de konuşsana.
Bonus time geldi. Hepsine basıyoruz şu an. Almaya çalışıyoruz paraları da. Bunda bir, bir, bir başım vermiyor yani. Bir para vermiyor. Dakika başı oyun bitiyor zaten.
Onur abi sen de sesini ver.
Onur gizli bir insandır.
Korkak.
Sus tamam, sessiz ol Yusuf Sami. Bakın hızlandı gençler şu anda. Yapmayın Yusuf Sami, yapma.
Ben bir saniyeye gidip geliyorum.
Tamam git gel hadi Yusuf Sami. Aa yandık gençler. Neyse. Bugünlük de bu kadar. İyi günler, iyi, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.